Evet, sürekli fonksiyonları tanıdık arkadaşlar. Şimdi özelliklerine ve tanım kümesine bakalım. F ve G fonksiyonlarının her ikisi de A noktasına sürekli olsun. Yani burada herhangi bir kopma yaşanmasın. Dolayısıyla arkadaşlar bu iki fonksiyonun toplamı, bu iki fonksiyonun farkı, bu iki fonksiyonun çarpımı, G sıfırdan farklı olmak üzere bu iki fonksiyonun birbirine oranı da nedir? Bu noktada sürekli olacak diyoruz arkadaşlar. Şimdi n pozitif doğal sayı, yani doğal sayının bir elemanı olmak üzere f fonksiyonu da A'da sürekli ise o zaman bunun mutlağı da A'da süreklidir arkadaşlar. Bunun n'inci dereceden kökü de e, o zaman bu noktada süreklidir diyeceğiz arkadaşlar. G fonksiyonu F A noktasına sürekli ise o zaman G bileşke F de yine bu noktada ne olacaktır? Sürekli olacaktır diyoruz arkadaşlar. Ve şöyle bir hatırlatmamız daha var. İki fonksiyonun birbiriyle çarpımı nedir arkadaşlar? F çarpı G x'e eşittir diyoruz. Hemen ilk örneğimize bakalım. Verilen fonksiyonun sürekli olduğu en geniş kümeyi bulunuz demiş. Şimdi bu fonksiyon nedir arkadaşlar? Bir polinom fonksiyondur. Peki polinom fonksiyonlar nedir diyoruz arkadaşlar? Ee, sürekli olduğu küme tüm reel sayılar kümesidir diyeceğiz arkadaşlar. Polinom fonksiyonlar reel sayılarda süreklidir. Diğer sorumuza bakalım. Fonksiyonun sürekli olduğu en geniş kümeyi bulunuz demiş. Şimdi buraya baktığımda arkadaşlar paydayı sıfır yapan değerler ne yapılmalı? Bu kümeden çıkartılmalı. Peki x kare eksi dokuzu sıfır yapan değerler nelermiş? Bakalım. X kare eşittir dokuz olur. Bu durumda x ya eksi üç ya da eksi üç olursa ancak payda sıfır yapılıyor. O zaman reel sayıların içerisinden biz bu eksi üç ile üçü çıkartırsak sürekli olduğu en geniş kümeyi bulmuş oluruz arkadaşlar. Sırada diğer sorumuz var. Bakın bu sefer de demiş ki fonksiyonun sürekli olduğu en geniş kümeyi bulunuz diyor. Şimdi burada kökün derecesi çift. Bakın dördüncü dereceden vermiş. Kökün derecesi çift. Dolayısıyla içi sıfırdan büyük veya eşit olmalıdır arkadaşlar. Hemen şu içine bir bakalım. X eksi dört bölü x kare eksi x eksi altı büyük eşit sıfır olmalı. Eğer kökün derecesi çiftse kökün içi sıfıra eşit veya sıfırdan büyük olmalı diyoruz. Peki bu eşitsizliğe bakalım arkadaşlar. Köklerimiz nelerdir? Köklerimiz hemen bir bakalım. Köklerimiz bir dört var. Şurayı da çarpanlarına ayırırsak eksi üçe artı iki gelecek. Yani köklerimiz şuradan bir artı üç gelmiş oldu. Bir de eksi iki gelmiş oldu. üç tane kökümüz var. O zaman eşitsizlikte ne yapıyorduk arkadaşlar? İşaret tablosu yapıyorduk. Hemen yapalım. üç tane kökümüz var dedik. Şöyle eksi iki, üç ve dört şeklinde. Bunlar dahil. Fakat dikkat edelim, eksi iki ve üç paydada olduğu için bunları dahil etmiyorum ama şu dört dahil. Bunun en büyük dereceli terimin işareti artı. Bunun da en büyük dereceli terimin işareti artı. O zaman artının artıya bölümünden artı gelir.
Artı eksi artı eksi olacak arkadaşlar. Büyük eşit dediği için pozitifleri tarayacağız. Dolayısıyla bakın nedir? Eksi iki üç açık aralığı birleşim dört kapalı sonsuz aralığı bizim en geniş aralığımız olacak diyoruz arkadaşlar. Ve hemen geldik diğer bir sorumuza. Fonksiyonun sürekli olduğu en geniş kümeyi bulunuz demiş. Şimdi bu nedir arkadaşlar? Bir logaritmik fonksiyondur. O zaman logaritma fonksiyonun tanımından dolayı ne diyoruz? Şu sayı, yani tabandaki sayı mutlaka sıfırdan büyük olmalıdır. Dolayısıyla x büyüktür altı ve aynı zamanda bu tabandaki sayı bire eşit olamaz. Dolayısıyla bu x arkadaşlar yediye de eşit olamaz diyoruz. Onun haricinde bir de bu logaritmanın önündeki sayı nedir? Pozitif olmalıdır. Yani on beş eksi x sıfırdan büyük olmalı diyoruz. Bu durumda ne gelir? X on beşten küçük olacak diyoruz arkadaşlar. Şimdi bu eşitliklere bakacak olursak altıdan büyük, on beşten küçük. O zaman altı on beş aralığı, fakat yediye de eşit olmasın diyor. Bu aralıktan bir de ne yapacağız? yedi noktasını çıkartacağız. İşte bu fonksiyonun sürekli olduğu en geniş küme budur diyoruz arkadaşlar.